Bu bir kazaydı.
Tiki benekler dönüş.
Bir zarar vermek istemedim sana.
Ayrıca benim bununla hiç alakam yok. Hepiniz suçlusunuz.
Evet arkadaşlar, ben Uğur Böceği oldum ve televizyonda da Uğur Böceği ve Kara Kedi var. Burada okuyabilenler okuyabilir. Uğur Böceği ile Kara Kedi yazıyor arkadaşlar.
Alex bekle. Evet, kusura bakma. Hala vaktimiz var.
Bakın burada Uğur Böceği bu şekilde Hakmot var.
Saklan Tiki.
Evet arkadaşlar, Uğur Böceği'nin ikinci bölümünü oynuyorum.
Burada bir hayal kırıklığı, hüsran ve umutsuz.
Hakmot şimdi birisini okumalayacak ve ben de onu kurtaracağım.
Ah, kalbimi ne kadar da heyecanla dolduruyor.
Hazır mısınız? Başlayacak. Bir dakika. Bakalım kim olacak? Ben de çok heyecanlıyım.
Uç bakalım küçük akumam ve onu kötüleştir.
Ee, başlıyoruz. Ay ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. O zaman ben uçup kim kötüleniyor ona bakayım.
Afiyet olsun. Ne?
Arkadaşlar okumalanıyor.
Bu bayan kim?
Çok kötü bana geliyor.
Alo, buyurun. Evet.
Ay arkadaşlar çok dikkatli olacağım ya.
Evet, pastayı hemen istediğinizi biliyorum. Kızım evde, o üst katta olmalı. Hemen onu ararım.
Kostüm de çok güzel bakın. Bu kostümlü olanlar altta yoruma yazsın.
Belki onu tamir edebiliriz. Bu saat harikaydı. Ezizdi, tamir edilemez. Onu eski haline döndürmenin bir yolu olmalı.
Tamam mı arkadaşlar?
Peki nasıl ha?
Bakın burada Marinette ve ben de Uğur Böceği.
Zamanda geriye gidip geleceği değiştirmek gibi mi? Bunu nasıl yapacağını öğrendiğinde bana da haber ver.
Marinette zaten Uğur Böceği. Olarak saçım iki kulak olmasa da yine Uğur Böceğiyim.
Ha? Aa, bu iyi olamaz. Merhaba baba.
Bakın burada okuma, onu okumalıyacağım. Çok ben dönüşerek geleceğim.
Time Breaker, ben Hawkmoth.
Şimdi
Sana yanlış yapanlardan intikam almak, zamanda geriye gidip geleceği düzeltmen için gereken gücü veriyorum.
arkadaşlar acıkmış Tiki, hemen ona makaron verip geliyorum.
Ama zamanı geldiğinde karşılığında bir iyilik isteyeceğim.
Tiki benekler dönüş.
Anlaştık Hawkmoth.
Arkadaşlar geri dönüş geldim. Yoksa mucizem bitiyordu küpelerimden.
Gitmem gerek baba. Şafak'ı bekletemem.
Onun küpeleri. Hemen başlasın.
Müzik dinliyorum. Şaşkın.
Bakın.
Oh, ha?
Hemen dönüşüldük.
Kaçın.
Kara kedi ne zaman gelecek acaba? Kara kedi Lady.
Dur Alex, ne yapıyorsun? Adım artık Time Breaker ve zamanda geriye gidip saatimi kurtaracağım. Ve bunun için de sizi kullanacağım. Zamanda geriye gitmek mi? Ne yaptın? O neden Enerjisine ihtiyacım var.
Uçacağım. Bam!
Ayrıca bütün o yarasalarla adam zaten çok can sıkıcıydı. Sonsuza kadar yok olmayı hak ediyor. Ve sen de öyle.
Hemen uçmam gerek. Arkadaşlarımı kurtaracağım.
Çok dikkat edelim arkadaşlar.
Dönüşmemiz gerekiyor şimdi.
Saklandık. Şimdi Uğur Böceği gelecek asıl. Ben de dönüşeyim. Melek dönüştük. Melekler. Geldim. Dönüştüm de geldim. Arkadaşlar bunun hareketlerini yapıp da geldim bu arada. Hoplayalım. Heh, hemen sihirli değneğimi getiriyorum.
Mola Timebreaker. Lütfen bana yardım et. Çok kötüyüm. Ne olur lütfen. Hayır. <laughs> Tatlı şey. Her zaman kendinden önce başkalarını düşünüyorsun. Bir dakika. Herkes sonsuza kadar yok olmadan o akımadan kurtulmalıyım. Bu kedi de nerede?
Dönüşme zamanı. Flag, pençeler!
Arkadaşlar sizi kurtarıyorum. Arkadaşlar bu da benim sihirli değneğim. Takım bunun eteği var. Tacı var. Bir sürü şey var bende. Takım var. Kurtaramadım arkadaşlar. Geç kalıyor.
Bir buçuk dakika.
Kedimizi de kurtaralım.
Gittiğim yerde beni durduramayacaksın Uğur Böceği.
Dur tahmin edeyim. Yakalamaca oynuyoruz ve sen mi ebesin?
Evet arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bakın burada birisi daha akumalanmış.
Kaçırdın.
Küçük kedi Pati.
Sadece bir saniyeliğine.
Küçük kedi Pati akumalanmış. Abrakadabra. Heh, iyi oldu. Şimdi onu yere koyabilirim.
Hayır!
Değneğimi oynamak. Ama ben Uğur böceğim.
O hiç zaman harcamıyor, öyle değil mi?
Bakın ben bunu böyle yapıyorum.
Ne kadar çok kişiyi dondurursa zaman da o kadar geri gidiyor. Eğer o akumayı durduramazsak bu zamanda donan çocuklar bir daha dönemeyecek.
Ve üç deyince bunlar kötünün yanına gidecek. Bir, iki, üç. Bakın kötünün yanına gittiler. Ben her şeyi bilirim. Uğur böceğim.
Eline koluna hakim ol.
İki uğur böceği. Hop.
Şimdi Timebreaker mucizesini yakala küpelerinde.
Dişlerine bakın arkadaşlar.
Kara kedi! Hayır! Aa, vay canına.
Kara kedi.
Bir dokunuşta O da hızlandı.
Arkadaşlar kara kedi yardım edin. Çünkü kara kediye bir şey oldu arkadaşlar.
Olmadan gücünü al.
Lütfen like gelsin. Kara kedi kendine hemen gelir.
Ha?
Hemen gelmesi için bir like istiyorum sizden.
Dene de gör bakalım.
Bir like istiyorum. Ve
Sakin ol Atmos.
bay bay. Bunun ikinci bölümünde gerçek ve Uğur böceği olacağım.
Çok iyi bir planım.
Bay bay.